Hocam ben önce size rızık nedir? İnsanın çabasıyla miktarı değişir mi diye sormak isterim.
Mesela en çok gayret gösterenlere bak, peygamberler. En çok gayret gösterenlere bak, kamil insanlar. Yani Allah gayreti emretmiş mi?
Evet.
Etmiş. Geri kalan bizi ilgilendirmiyor.
İlgilendirmez.
Çabalayıp karşılığında çabamıza karşılığını beklememek. İşin hakikati bu. Diyor ki Allah, kendini unuttuğun anda beni zikret. Yani kendi aczini bildiğin anda beni zikredersen o hakikaten ben ona cevap veririm. Nazar haktır ve de mutlaka Allah insanların kendisiyle ilişki kurması için de nazarı yaratmıştır. Çünkü ona sığınıyoruz. Kime sığınacağız? Mesele bakış açını değiştirmekte. Dün ben bir arkadaşımla beraberdim. Birini kötüledi. Bence de o kız bir evliya yani, kötülediği kız. Yani ama
Hocam size göre ama herkes evli ya.
<laughs> Sen çok güzel.
<laughs>
yani
30 yaşından sonra kıymetini anladığım bazı kavramlar, kelimeler var. Mesela nasip, mesela kısmet, mesela rızık bunların başında geliyor. Merhaba. En sevdiğim hakikaten konular bunlar da benim.
merhaba efendim. Ay çok şükür, çok şükür.
Çok insanın bir çareliğini, bir çare demeyelim ama en azından acziyetini hatırlatan ve kendi çabasını bile çok putlaştırmaması gerektiğini, gözünde büyütmemesi gerektiğini hatırlatan konular bunlar.
Çok güzel.
Hocam ben önce size rızık nedir? İnsanın çabasıyla miktarı değişir mi diye sormak isterim.
Kesinlikle değişmez. Ezeli bir nasiptir.
Hı hı.
Yani ömrü boyunca ne kazanacağı, ne edeceği. Fakat bir toprağa bir tohumu ekersin, sulamazsan çıkmaz. Yani çabası o rızkın gelişini kolaylaştırır. Rızık kati Allah'ın emridir, değişmez.
Hı hı.
Ama çabayla ortaya çıkar. Onun için gayret ve çaba daima dünyada şart. Boş oturmak olmaz. Peygamber Efendimiz bir kere oturduğu yerde yüzüğünle oynuyormuş. Ayet iniyor, biz seni boş oturasın diye yaratmadık ya Muhammed. O kadara kadar her an hareket halinde olacak.
Peki hocam burada şunu sorsam, nefsin sordurduğu bir soru bu.
Bağışlasın.
Çaba da Allah'ın nasibi deyip çabalamamak.
Sus.
<laughs> Yani çabalamamı istemiyor demek ki deyip.
Ama işte biz onun nasibinin ne olduğunu bilmediğimiz için, Kur'an'da da çabala emri olduğu için çabalayıp karşılığında çabamıza karşılığını beklememek.
<laughs>
İşin hakikati bu.
Hı hı.
Yani benim çabalamam bana lütuf.
Yani bir insana bir işin olması lütuf değil mi? İşinin olması.
Şüphesiz.
Ay niye işim var çok yoruluyorum demek ne komik. Halbuki lütuf işinin olmasıdır. Benim de çabalamam neyi gösterir? Hareket edebiliyorum, yorulabiliyorum. Millet neler, 2 kilo vermek için nerelere gidiyor, jimnastikler, bilmem neler. Yani onlara çaba gösteriyoruz, makyaj için çaba gösteriyoruz. Tabii ki rızık için de çaba göstereceğiz. Biz bunu bilmiyoruz, rızkımız ne. Bilseydik belki otururduk. Nasıl olsa gelmeyecek derdik. Ama Allah ya da nasıl olsa gelecek.
Ya da nasıl olsa gelecek derdik. <laughs>
Zaten nasıl olsa gelecek de. <clears throat> Çok şükür. Öyle diyor Mevlana Hazretleri. Allah kurda kuşa, kurt kuş hiç Allah'a soruyor mu yarın ne yiyeceğim diye. Onun gelir rızkı diyor. Sen diyor o rızkın hakikatine ermek için, onu hizmete götürmek için çaba göster diyor.
Çabalayacaksın, evet.
Fakat şunu bilmeli ki insanlar, rızık çabamızdan dolayı değil, ezeli nasibimizden dolayı gelir. Onun için de buradaki bereket önemlidir. Yani ne gelirse gelsin beni mutlu ediyor mu? Ben onu hizmete döndürebiliyor muyum? Yani verebilmek o kadar önemli ki Hazreti Ebu Bekir'e bak, borç alıp veriyor. Parası olmayınca. Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki benim yoksa var olana rica ederim, şuna yardım et diye diyorlar. Yahut dua ederim diyorlar. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Devamlı bir hareket istiyor Allah bizden. Ve şimdi de bakıyorsun hareket beynin ölmesini engelliyor. Yani bütün idraksizliği hareket engelliyor. Dolayısıyla kaderde hiçbir şey değişmez. Ama kaderin yaşama biçimi, kabullenme biçimi, onu idrak etme biçimi. Yani rızık değişmez ama rızıktan memnun olma değişir. Yani her şey ezeli nasipte ama çaba olmazsa ortaya çıkmaz. Bön gelir, bön gideriz. O da çok fena. Bu sefer öbür alemde açılınca gözler diyoruz işte niye böyle yapmışız diyoruz. Bu kadar bizi uyaran olduğu halde.
Şimdi Cemal Hocam çok güzel bir şey söyledi. Yani aslında bizim sonuçtan vazgeçerek çabalamamız gerekiyor. Ama şu an içinde bulunduğumuz dünyada herkes çabalamadan o sonucu elde etmek istiyor.
Annem çok net bir şekilde diyor ki bu yazıldı bitti. Yani buradan artık dönüş yok. Kader malum ama kime malum? Bize malum değil ki. Söylediği şey tamamen doğru ama kimin için doğru? Allah katında doğru. Şimdi Allah'ın bizim bütün kaderimizi bilmesi bizi ne kadar şey yapacak? Yani biz onu yani biz ne yapacağız bununla ilgili?
Onun katındaysak, eğer onun katına ulaşmak şu demek, hayatta her şeyin ondan geldiğini biliyoruz. Biliyor muyuz gerçekten? Yok, bilmiyoruz. Çünkü başımıza kötü bir şey geldiği zaman kabul etmiyoruz veya onun Allah'tan geldiğini algılayamıyoruz. Demek ki daha henüz orada değiliz.
Mesela en çok gayret gösterenlere bak, peygamberler. En çok gayret gösterenlere bak, kamil insanlar. Yani Allah gayreti emretmiş mi?
Evet.
Etmiş. Geri kalan bizi ilgilendirmiyor.
İlgilendirmez.
Yani kaderim neymiş, oy muymuş, buy muymuş, bu kadar param. Ben memnun olmayı elde edeyim, yeter. Dolayısıyla da hep hizmet için çalışayım. Gayret edeyim ki yaşayayım. Yoksa ölürüm. Şimdi ben belli yaştayım, oram çalışmıyor, buram çalışmıyor. Ama Allah adını duyunca bile gayrete geliyorum. Böyle baktığın zaman çok zevkli bir dünya.
İş hayatı ve yorgunlukla ilgili söylediği şey de bence çok mühim Cemal Hoca'nın. Çünkü gerçekten o günlük hayatın koşturması için de zaman zaman ben de düşüyorum o yola. Ay çok yoruldum, çok yoğunum.
Kesinlikle.
Ay şöyle bir 3 gün konuşmak bile istemiyorum. Ay böyle durmak istiyorum. Aslında bana da mesela durmak hiç iyi gelmiyor.
Hiç.
Yani ben hep şunu söylüyorum.
Hiçbirimize.
Çalışayım ya. Ne kadar yorucu olursa <laughs> olsun çalışayım.
Bravo. Bravo. Evet.
Yoksa kafayı geçmişe takıyorum ya da geleceğe dair kaygılarım hortluyor. Ne dersin Kerim?
İş cennet için kullanılan kavramlardan bir tanesi şugul meşguliyetten geliyor. Biz meşguliyet içerisinde olduğumuz sürece cenneti yaşıyoruz aslında.
Evet.
Bence kader kelimesi bizde çok yanlış olarak algılanıyor. Kadercilik kavramı çok yanlış olarak algılanıyor.
Hı hı.
Gayretten uzak tutmaya çalışan bir şeymiş gibi duruyor. Yani rahat duralım biz. İşte zaten belli her şey, kabullenelim.
Hı hı. Kabullenelim. Hı hı.
Halbuki tasavvufta özellikle dervişlik anlayışında çok ciddi miktarda her an gelişim halinde olma durumu söz konusu.
Evet. Evet.
Bu Kerim'in söylediği kadercilik şeytanın yaptığı iş.
Aynen.
Diyor ki eğer sen isteseydin bana Adem'e secde ettirtirdin. Değil mi? Sordun ya sen.
Hı hı.
Ettirtmediğine göre bu senin kabahatin, benim değil ki diyor Allah'a.
Evet. Evet. Evet.
Burada çok güzel bir şey var. Her şeyi Allah'tan bilmesi güzel. Ama karşısı o idraki bizden üstün.
<laughs> O idrakı varmış yani. <laughs>
Bir kere oradaki şeytan bizden üstün. Ondan sonra fakat Kamil Adem de, yani kamil insanı temsil eden Adem de diyor ki evet sen isteseydin bana o yasak meyveyi yedirmezdin. Ama bu benim cüzümün hatası. Parçanın hatasını bütüne gönderemem, edep ederim diyor.
Bütüne mal etme.
Ben de senin edebini güzel eylerim diyor Allah. Şimdi burada çok hoş bir şey var. Güzel kızım. Diyor ki Allah, kendini unuttuğun anda beni zikret.
Yani kendi aczini bildiğin anda beni zikredersen o hakikaten ben ona cevap veririm. Burada Adem kendi aczini bilerek Allah diyor. Onun için de Allah ondan tecelli ediyor. Dolayısıyla bizim vazifemiz çalışıp edepsizliğe gitmemektir. Sen isteseydin olurdu. Bu da nasibimde varmış. Bunu deme hakkına sahip değiliz. Varsa da nasibimiz, biz onu ortaya çıkarmak için çok büyük bir gayret içine girmek zorundayız. Beni nasibim var mı yok mu da çok ilgilendirmiyor. Yani ben mutlu olayım. Hayat mutlu olmayı elde etmek demek. Huzuru ve mutluluğu.
Hı hı.
Dediğin o kadar doğru ki çalışmazsan mutlu olamazsın. Yani bak, emekli olan insanlar 6 ay sonra o kadar isteyerek oluyorlar, depresyona giriyorlar. Hadi psikiyatriste. Çünkü adam boş. Sabah kalkıyor, ne yapacağım diyor. Oturuyor, onu da söylemek istiyorum. Haşa hürmetsizlik etmek istemiyorum ama televizyonlarda kavgalı, gürültülü, negatif enerji yaratan programları seyrediyor.
Çok var hocam. Çok. Evet, maalesef çok var.
Ondan sonra depresyona giriyor.
Evet, evet.
Boşluk kadar felaket bir şey yoktur.
Evet.
Onun için anne olmak, eş olmak, hizmet etmek, Allah herkese iş nasip etsin.
Evet. Kesinlikle.
İş ahlakı olmazsa bütün ahlak çöker.
Descartes'in çok güzel bir lafı var. Ben hep çok hoşuma gidiyor. Diyor ki bir hedefe ulaşmak için, bu maddi bir hedef, iki türlü hayal kırıklığı vardır hayatta. Bir hedefe ulaşmak için çabaladığınızda, ulaşamadığınızda hissettiğiniz hayal kırıklığı. Bir de ulaştıktan sonraki hayal kırıklığı.
Öyle.
İkinci hayal kırıklığı birinci hayal kırıklığından hep daha fazladır diyor.
Ay evet, evet çok doğru bir laf, bu doğru.
Örneğin araba almak için para biriktirirken yaşanan heyecan duygusu arabayı aldığın an söner.
Hı hı. Bitti. Bitti.
Evet.
Ve yerini daha büyük, daha gösterişli bir araba için bu kez para biriktirme hırsına, coşkusuna bırakır.
Evet. Evet.
Ya da bütün bir yıl tatile gitmek için çalışırız. Tatile gittiğimizde de gözümüze bir sürü şey batar. Ya eşimiz batar, ya çocukların gürültüsü batar, ya havadan memnun olmayız, bir
Kesinlikle. <laughs>
Evet.
şeylerden memnun olmayız. 360 gün, o 5 gün için çalıştın aslında. Ama gittiğin anda memnuniyetsizlikler başlar.
Bu konuda çok özel bir şeyimiz var, bizim deneyimimiz. Benim Amerika'da bir öğrencim vardı, Deniz diye. Kız bu meşhur yarışmaya katıldı. Muazzam bir yarışma.
Iron Man.
Ha, nedir o?
Iron Man yani.
Iron Man yarışmasına. Orada işte bilmem kaç metre yüzüyorsun, bilmem kaç metre bisiklet sürüyorsun.
Hı hı.
Başaranlara çok büyük tebrikler var. Yüzmeye başladığı sırada suyun sıcaklığı eksi bilmem kaç dereceymiş. Ölmeden oradan çıktım ben diyor. Ve o yarışmayı başardı. O gece yattım diyor. Ne oldu dedim diyor.
Evet.
Ne oldu dedim.
Tabii.
Hiçbir şey olmadım dedim diyor. Ondan sonra maneviyata yöneliyor. Onun için söylediğin çok doğru. Allah hepimize idrak ettirecek bir şey nasip etsin ki manamızı Allah'a dönelim.
Evet, evet. Yoksa sonu gelmiyor çünkü hocam. Yani daha büyük ev de var, daha gösterişli araba da var, daha, daha, daha.
Evet, evet. Evet. İşte.
Evet ama anlam, içerideki huzur, manevi huzur nerede?
Evet, bitme. %100 doğrusu. Elizabeth Taylor'ı hatırlıyorum. Kendisine kocası Richard Burton çok güzel dünya çapında bir pırlanta yüzük almıştı. Aldı taktı ve o şöyle dedi. Ama daha büyük İngiltere kraliçesine
<laughs> Ve nihayetinde o tacı da götüremedi.
Güzel.
götüremedi.
Kendisine de rahmet dileriz, o ayrı yani.
O oraya gelene kadar da ben bunu hep kimyada anlatırım. Kömür, elmas ikisi de tamamen aynı birleşime sahip.
Evet, evet.
Elmasın farkı toprak altında çok kalıp acı çekmesi. Acı çektiği için o parlak oluyor. Öbürü üstte kalıp rahat ettiği için kömür oluyor. Ve kömür elmasa soruyor, çok güzeldir bu. Ben ne zaman senin gibi olacağım? Yan diyor, yanarsan diyor faydalı olursun. Gene adın geçer hiç olmazsa diyor. Yani acı çekmek ve yanmak insanı elmas yapar diyor. O zaman da kraliçelere taç olursun diyor.
Hocam peki size ben manevi rızkın da bu ezeli olup olmadığını sormak isterim ve tabii ki maddi rızıktan daha önemli olduğu konusunda sanırım <laughs>
Çok güzel. Evet. Çok güzel.
Evet.
hepimiz hemfikiriz.
Manevi rızık her an bizi bekliyor. Yeter ki biz çaba gösterip ona aç olduğumuzu idrak edelim. Yani hepsi aynı. Maddi ve manevi rızıklarımız bellidir. Ben gençliğimde şöyleydim. Sen ne okudun maneviyatta? Aman ben de geleyim okuyayım. 50 tane kitap alırdım bir gün boyunca. Bir tanesini yarıya kadar ancak okuyabilirdim. Yani o günkü rızkın o.
Hı hı hı.
Fazlasını öğrenemezsin.
Diyorsun, evet.
Yani onun için her şeyi kabullenmek ama çaba göstermek. Manevi rızık halinden memnun olma sanatını elde edecek yiyeceği bulmaktır. Manevi yiyeceği bulmaktır. En güzeli Allah diyebilmek. Her yerde onun olduğunu görebilmek. Onun için çabalayacağım, çalışacağım ama sonuca da razı olacağım. Rıza. Benim bu kadar, bu kapasitem bu kadar diyeceğim.
Evet.
Maddi rızıkla manevi rızığın bence en önemli farklarından biri gene bu olgunlukla alakalı bir konu ama biz hep metrik olarak düşünürüz hayatı. Yani şimdi maddi bir şey kazandığın zaman onu metreyle ölçebilirsin. Dersin 3 birim kazandım, 5 birim kazandım. Ama sabır gibi soyut bir düşünce sistemini ben 3 birim sabır kazandım gibi bir şey söyleyemezsin. Dolayısıyla insanlar maddiyatı her zaman daha ön seviyede koyuyorlar. Çünkü ölçebiliyorlar. Ama maneviyatı ölçemiyorsun. Ölçülecek bir şey değil.
Bu nedenle insanlar tabii onu çok fazla şey yapamıyorlar. Ama günün sonunda Hazreti Ali'nin bir lafı var. Diyor ki ben diyor geçmişimden herkes geleceğinle ilgili endişe duyar. Ben geçmişimle ilgili endişe duyarım diyor. Burada şunu anlıyoruz ki geldiğimiz yani o rızkla yani o ilk elest bezmi dediğimiz bize ilk ruhların üflendiği noktada zaten bu bize rızk olarak verilmiş.
Her şey belli olmuş.
Manevi rızkımız da o nokta içerisinde verilmiş. Ama en baştaki konumuza dönersek bizim bununla ilgili hiçbir düşüncemiz yok. Biz kendimizi nasıl geliştirebiliriz diye düşüneceğiz.
Hı hı.
Benim şahsi hayatımda hep bir önceki günümü değerlendirmeye çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Veya bir muhasebe diyoruz biz buna. Yani muhasebe etmek.
Çok güzel. Evet. Benjamin Franklin her gece kalkarmış. Bugün şu kadar iyi şey yaptım yazarmış. Bugün de şu kadar kötü şey yaptım.
Kötü şey.
Bir gece kalkmış demiş ki bugün hiç kötü bir şey yapmadım. Sonra kalkmış, rahat edememiş. Bugüne kadar yaptığım en kötü şey şu yukarı yazdığım yazıydı. Onun için huzur, mutluluk manevi rızkın neticesidir.
Benim takip ettiğim bir pedagog işte çocuklarla iletişimi kuvvetlendirebilmek açısından böyle bir şükür kavanozu önermişti.
Harika.
Ne güzel şey.
Yani çocuğunuzla bunu ama
Harika.
Evet.
yani sadece yetişkinlere önerenler de var. Sonra ben biraz araştırmasını yaptığımda artık popüler bir uygulama olduğunu gördüm.
Çok güzel.
Mindfulness'ta da yapılıyor. Yani sadece bir deftere o gün mutlu eden bir tek şeyi yazın ve bir sonraki gün hiç mi iyi
Evet. Evet. Evet.
Çok güzel.
bir şey olmadı? Dönüp onu hatırlayın.
Evet.
Yani aslında bugün her şey mi kötü gitti?
Tabii, tabii. Yok
Evet.
Düne bakmak bile aslında insanı yarın için umutlandırabiliyor.
aslında tabii. Bir de güzel kızım, mesele bakış açını değiştirmekte. Yani mesela dün ben bir arkadaşımla beraberdim. Birini kötüledi. Bence de o kız bir evliya yani kötülediği kız.
Hocam size göre ama herkes evli ya.
<laughs> Sen çok güzel. Çok.
Yani ama şunu gördüm ben.
<laughs>
Mesela meşrebim uyuşmadığı bir insanla yakınlaşmak zorunda kaldıysam onun hep güzel taraflarını hayal ederim. Onu o kadar çok güzel tarafını hayal ederim ki sonunda o kadar sevmeye başlarım ki ben bile o meşrep uyuşmazlığını unutur giderim. Yani bu benim açımdan. Çünkü ben ona kin ve nefret beslesem beni rahatsız edecek. Karşımdaki haberi bile olmayacak. Onun için bakış açılarımızı değiştirelim. Ona Allah'ın kulu olarak bakalım. Kabullenelim. Sevemeyebiliriz ama hürmet edelim. Hepsinin lazım olduğunu idrak edelim.
Peki hocam ben nazarı da burada sormak isterim size. Çünkü eğer bizim rızkımız ezelden belirliyse o zaman nazar biraz haklı bir serzeniş gibi çıkmıyor mu karşımıza? Yani size daha çok nasip edilmiş, bana daha az nasip edilmiş. O zaman Benim biraz sizdekilere nazar etmem de hakkım değil mi?
Çok hakkın, onun için ben hastalıktan kurtulamıyorum.
<laughs>
<laughs> Fakat şu var ki eğer ben bu kadar mutluyum, ben bu kadar huzurluyum, bu kadar rahatımı öğrencilerime öğretmek için tekrar olamam diyorum. Öyle olmasa, yani normal bir hayatım olsa ve kimseyi eğitmek vazifem olmasa o zaman bu kadar tekrarlamam. Tekrarlamam. Çünkü tesettür ayetinin bir manası budur. Yani kendindeki huzuru, mutluluğu, zevki, işte peygamberi görmüş anlatma. Çok anlatma. Çünkü karşındakinin nazarını çeker, haklı olarak çeker. Dolayısıyla biraz sakla. Mesela çok başarılı bir evladın varsa, öbürünün yoksa sen biliyor musun benim oğlum şu kadar kazandı böyle dersen o çocuğa nazar değer yani.
Ayıp etmiş olursunuz bir de her şeyden önce.
Ayıp da etmiş oluruz, nazar da değer, her şey de olur. Nazar haktır. Devamlı Ayetel Kürsi'yi, Felak ve Nas'ı çocuklarımızın üzerine okumak lazım. Yani annenin bile evladına nazarı değer. Kerim küçükken her gün hastalanırdı. 2 gün hastalanmasa ben yaşasın hastalanmaz derim, ertesi gün gene hastalanır. Yani onun için sevdiğine nazar değer. Onun için bir şeyi hiçbir zaman çok tekrarlamamak, unutup geçmek lazım.
Ben kendime çok değdiriyorum.
Doğrudur.
<laughs>
Ben de değdiririm. İyiyim derim, hasta olurum. Doğru.
Ben de ay şu iş çok güzel gitti. Ay ne kadar güzel. Hiç trafik yoktu. Ay harika gittik, şahane gittik derim. <laughs> Ertesi gün böyle 1 kilometreyi bir saatte giderim mesela.
Çok şükür o da güzel, bu da güzel. Onu öğreniyoruz. Fakat nazar haktır ve de mutlaka Allah insanların kendisiyle ilişki kurması için de nazarı yaratmıştır. Çünkü ona sığınıyoruz.
Ben şey diyorum hep Kerim, sen ne dersin? Instagram nazargram diyorum mesela. Yani oraya bir şey koy.
Aa, çok doğru.
O akşam mesela eşinle fotoğrafını koy, akşama kavga garanti.
Evet, evet, doğru.
<laughs> İşini koy, işte kazancını, hani kimileri bir şeyleri paylaşıyor da o zaman ona nazar değiyor bu.
Çok doğru. İspanya'da biliyorsun Endülüs devrinde evler yapılmış.
Hı hı.
Cordoba'ya gittiğimde hayretle izlemiştim.
Hı hı.
Bir teviye evler yan yana. Hiçbiri diğerini görmüyor.
Evet.
Kimse kimsenin hayatından haberdar değil.
Evet.
İslam'ın hakikati budur. Gerçek zina derdi Kur'an hocam. Başkasının hayatını karışmak ve onu merak etmek derdi. Gerçek zina budur derdi. Tecessüs.
Başkasının hayatıyla meşgul olmak gerçek zinadır. Maalesef bugün herkesin hayatı ortada.
Evet.
Çok üzücü bir vaziyette. Allah yardımcıları olsun.
Evet, haram kelimesi, harem kelimesi, işte mahrem kelimesi bunlar aynı kökten geliyor. Dolayısıyla şahsi işte hayatını dışarıya doğru göstermekle ilgili bir bizim kültürümüze uymayan bir durum var. Instagram bunu yapıyor. Biz de gerçi Instagram içerisinde bulunuyoruz. Genelde iyilik hareketlerini ben koymaya çalışıyorum. Yani bir takım iyilik hareketleri örnek olması için koymaya çalışıyorum ama
Onlar tabii örnek olmak açısından.
Şimdi şu da var aslında Kerim, çok özür dilerim sözünü kesiyorum ama olmaması gibi bir şansın zaten yok.
günün sonunda estağfurullah. Yok. Evet.
Çünkü en kötü ihtimalle senin adına birisi sahte hesap açabilir. Bunu engellemek adına zaten
Yapabilir.
Tabii.
oralarda bir hesapların olması, sizin gibi özellikle yani kamuoyuyla iş yapan ve sesini duyuran insanlar için zaten olmak zorunda.
Estağfurullah.
Bir de sevgilim niyet önemli.
Evet, tabii.
Sen onu eğer hizmet için kullanacaksan helal olsun.
Evet,
Ama kendine davet için kullanacaksan, mürşitte bile şey böyledir, kriter.
evet, doğru söylüyorsunuz.
Mürşit davet etmek için kullanıyorsa, ben diyorsa o mürşit değildir.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok güzel oldu.
Biz çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Sizden de öyle. Çok teşekkürler.
Allah razı olsun.